Bir tanesi. Bu yüzden her güne ben doktoru
Farmaşo, kendini durdurma.
6 saniyelik reklam mı? Biz de abarttık ama sosunu abarttık. Danke Magma.
Yves Rocher'den güçlü saçlarımın bitkisel formülü. Onarıcı saç bakım serisi.
Jojoba yağı içeren etkin temiz formül. Yapılandırıcı şampuan ve şekillendiren bakım kremiyle 30 kat daha dayanıklı, kırılmayan dirençli saçlar.
Fransa'nın kozmetikte bir numarası. Yves Rocher.
E o zaman 5 saniyelik reklam. Yok artık. Danke Magma.
Mavi bir zürafa mı?
Vay, konuşabiliyor musun?
Evet, beni sen çizdin. Daha güzelini biliyor musun? Bir şapka. Bir pelerine ne dersin?
Evet.
İşte bu harika. Big Kids, hayallerini özgür bırak.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Allah helal olsun. Elinden uçanla kaçan kurtuluyor bir Cemil.
Hançer, rahat uyu.
Yani sen basbayağı kaçırdın beni, öyle mi?
Şaka mı yapıyorum sandın yol boyunca?
Ya biz şimdi bu dağ başında ne yapacağız?
Söylenmeye içeri devam edersin. Hadi. Üstünü çıkarma.
Üstümü ne diye çıkaracakmışım?
Ev soğuk.
Sanki yakabilecekmiş gibi bir de oturdu başına.
Bir şey mi dedin sen?
Yakabilecek misin dedim. Hayatında hiç soba yaktın mı ki sen?
Hayatımda hiç kız da kaçırmadım. Ama isteyince insan yapıyormuş.
Gelin yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal 7'de.
50 yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
İndirimin makbulü 1 kilo baldo pirinç sadece 49 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında. Makbul, makbul, makbul. En tatlı sabahlar Çokokremle başlar. Çokokrem.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral Yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor. Lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor. Yüzler
Beşi bir arada içeriğiyle
Bebelak.
Merhaba sandviçler geldi. Bu yumurtalar uçan daire gibi. Ben bu yumurtalarla makyaj yapıp havalı oluyorum.
Nefes hafta içi her gün Kanal 7'de.
Ginseng 115'i, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi. Bu yüzden her günü ben doktorum.
Kendini durdurma. Halkbank'ın emeklilerimize özel sunduğu Param Değerlimiz Kart. Market, sağlık, eczane ve fatura ödemeleriyle kültür ve sanat harcamalarında çok sayıda indirim fırsatı sunuyor. Halkbank başımızın tacı emeklilerin yanında. Tüm emeklilerimize saygıyla.
Tatilin kazandıranı olur mu? Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'da olur. Antalya'da ister tatil yapın, ister kiraya verelim, hep kazanın. Tapulu yeni nesil devre mülkünüzü sıfır peşinat, sıfır faiz, 24 aydan başlayan taksitlerle alın. Üstelik aynı taksitle şimdi bir değil iki hafta alın. Kazandıran tatili kaçırmayın.
Ben Hüseyin Bolt, dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri 15 dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Hayat pürüzlerle doludur. Peki ne zaman pürüzsüzleşir? Kendimiz için en iyisini seçtiğimiz zaman. Şimdi Venüs'ün yeni bikini bölgesi serisini keşfet. 3 adımda pürüzsüzlüğe ulaş. Cilt koruma bariyeri sayesinde artık batık yok, kaşıntı yok. Yeni Venüs bikini bölgesi. Benim seçimim Venüs pürüzsüzlüğü. Şimdi her yerde. Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti.
Merak etme, düzeltmeye geldik. Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü. Sür, kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, 7 gün boyunca pürüzsüzlük sağlar. Yeni Elidor Brezilya Keratin serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
Fiber internet 15 ay sabit fiyat garantisiyle sadece Türk Telekom'da. Bundan sonra her şey size onu, pardon, 15'i hatırlatacak.
15 ay.
15. 15 ay. 15 ay sabit fiyat garantisiyle.
Harika. Tam 15 ay boyunca Türk Telekom fiber hızını sabit fiyat garantisiyle yaşayın. Yüksek hız ve ne ödeyeceğini bilme rahatlığı Türk Telekom'da. Türk Telekom değerli hissettirir.
Trendyol Mega Eylül'de akıllıca alışveriş başladı. Benim Hocam Yayınları, Çocuk Akademi ve Mat Notebook'ta 300 TL ve üzeri 50 TL kupon fırsatı. Okul ihtiyaçları için avantajları kaçırma. Uygulamaya gel, fırsatları yakala.
Her gün kaç bonuslu bonus flash'la başladık yine. Markette.
Teşekkürler.
Engin Bey, benzincide.
AVM'de her bir yerde cüzdan müzdan taşımıyor, cepten ödüyor.
Ne olacak canım, 3'tür 5'tir.
Ne?
Atıyorsun.
Cüzdan taşımayın, bonus flash'la ödeyin. Bonus flash'la temassız alışverişlerinizde toplam 300 liraya varan bonus kazanın. Üstelik başka banka kartlarıyla QR'la kusursuz ödeme deneyimi bonus flash'la.
Sevdiğiniz yulaf fırınlandı. Her yönüyle iyi, her açıdan lezzetli. Eti Lif Alif granola oldu. Bir yanda sevdiğiniz lezzetleri yulafın iyiliğiyle buluşturması. Öte yandan şekerini meyvelerden alması. En güzel yanıysa çıtır çıtır yemesi. Eti Lif Alif granola.
Sen iyi birisin. Bunları hak